Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır kanalımıza video atmıyorduk. Şimdi Antep'teki Rumkale'ye gelip tekneyle Halfeti'ye geçmeye çalıştık. Ama takdir edersiniz ki yine başarılı olamadık. Çünkü navigasyonun gösterdiği yer burası oldu. Yani aşağıda tekneleri falan görüyoruz ama iniş yok. O yüzden gidemedik. Şimdi size en azından o barajı gösterelim. Tekneleri gösterelim. Normalde Rumkale'den Halfeti'ye tekneyle gidebiliyormuşsunuz. Ama biz gidemedik. Galiba Yavuzeli tarafından ya da Adıyaman tarafından gitmek gerekiyormuş. Atakan sen de konuş. Arkadaşlar, Clyde, bu Clyde sizinle tanıştıralım. Bizim ailemizin yeni ferdi. Bir Rus finosu. Şu anda 4,5 aylık. Size aslında çekmeye çalıştık daha önce. Yani ben çektim. Onu yani YouTube'a yükledik mi yüklemedik mi şu anda bilmiyorum. Yüklemiş de olabiliriz komik bir video olarak. Ama yüklememiş de olabiliriz. Çünkü Clyde söylediğim hiçbir şey yapmadı. Gördüğünüz gibi işte ailemizin yeni ferdi. Artık Bonnie ile çıkamıyoruz. O son kamp maceramızdan sonra artık Bonnie ile değil Clyde'la. <laughs> Kediyle olmuyormuş. Bonnie o yüzden evde. Atakan'cığım sen de bir şeyler söyle.
Bugün evlilik yıl dönümümüz.
Evet. Doğru. <laughs>
İnşallah <laughs> ikinciyi de üçüncüyü de görürüz ha.
Evet, bugün bizim evlilik yıl dönümümüz. Biz de o yüzden geziye çıktık. Atakan dedi ki Rumkale'ye gideriz, tekneye bineriz, Halfeti'ye geçeriz. Gördüğünüz gibi dağlardayız, taşlardayız. Gidemedik. Buradan Antep'e geçeceğiz. Antep'te gezeceğiz. Size oraları da çekeriz. Yani buradan gidiş yokmuş. Onu öğrenmiş olduk.
Neyse en azından manzara gördük.
Evet.
İnanılmaz bir manzara var.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda saat gördüğünüz gibi 17.11. Biz sabah 9'dan beri yoldayız. Evlilik yıl dönümümüz için biliyorsunuz geziye çıkmıştık. Gittiğimiz Yok yok, bir dakika, bir şey söyleyebilir miyim?
Köpekle hiçbir yere almadılar bu.
Oradan Antep Hayvanat Bahçesi'ne gittik. Bir dakika. Kendimizi çekseydim keşke. Neyse. Hayvanat bahçesine gittik. Hayvanla almıyorlar. <laughs> Sonra Antep'ten çıktık. Maraş'a geldik. Dönger mağaralarının oradaki bungalovlarda kalmaya gittik. Yine köpekle almadılar. Şimdi Atakan beni Ilıca'ya getirdi. Getirirken dedi ki çarşısında yürüyüş yaparız. Çok güzel yürüyüş yolu var. Size gösteriyorum yürüyüş yolunu. Evliliğimizin özeti bir gün geçirdik arkadaşlar. 8 saattir yoldayız. Bakın böyle.
Yine sabaha vardı.
Sana olan aşkım hep akan bir su. Sen de benim gibi misin söyle. Aklımda senden başka hiç kimse yok bugünlerde. Hüzünler başıma vurdu yine, sevginin çıkmaz yollarında, senin dolaylarında. Sana dair hasretim yüzyıllardan kalma. Aklımı kaçırıyorum incinmek akşamlarında. Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen, suya çuvalı hiç sığmaz gibi. Yoksun sen aslında, yalnızım bu kumsalda. Neler neler yapıyorsun bensizken Ankara'da, bensizken Ankara'da.
Clyde'ı gösterelim. Bu Clyde. Clyde bir Rus finosu. 4 aylık şu an. Biz de Maraş'tayız. Bu arkamda gördüğünüz yer Klavuzlu Barajı. Klavuzlu Barajı. Burası Seyhan Nehri'nin devamıdır.
Ceyhan.
Ceyhan Nehri'nin <laughs> devamıdır. Maraş'tayız. Şehir olarak Maraş'tayız. Biz artık Maraş'ta kalıyoruz gibi. Burası çok güzelmiş. Bunun ile gerisinde burada çok meşhur Klavuzlu Parkı var. Onun dışında size biraz Clyde'ı gösterelim. Hem Rus finoları hakkında da bilgi vermiş olalım. Bu video hem öyle hem böyle bir video olsun. Clyde bir Rus finosu. Büyüdüğü zaman da bundan birazcık daha büyük görünecek. Evet, şu anda yavru ama hem yavru olduğu için küçük hem cinsi küçük. En küçüklerden değil, bir büyüklerinden Clyde köpeklerin. Biz ne zaman sahiplendik? Takribi bir iki ay falan olmuştur. Bütün aşılarını tamamladık. Köpeğimiz fazla sosyalleşti. Genelde YouTube'dan işte Tarkan Özvardar'ın videolarını izleyip işte ondan öğrenip öğrenip aynılarını yapıp eğitim vermeye çalışıyorum. Bir süre eğitim de aldı. Birazdan size Frik'le, Frik ödül maması olarak kullanacağız. Ona öğrettiğim şeyleri göstermeye çalışayım ama dışarıda asla yapmıyor. Eminim ki beni rezil edecek. Onun dışında böyle.
Biz neler yapıyoruz? Bayağıdır gezmek için çok fırsatımız olmadı. İşlerle uğraşıyorduk. Atakan şu an kameranın ön tarafında beni çekiyor. Ben de birazdan onu size göstereyim. Günlerimiz hep Clyde'la geçiyor. Hep Clyde'a bir şeyler öğretmek. Atakan yerleri çekiyorsun hayatım. <laughs> Yerler işte ona bir şeyler öğretmek falan onlarla geçiyor. Şimdi size Clyde hakkında biraz gösterelim. Rus finoları nasıldır onu anlatalım. Geliyorum.
Harbiden ya. Ben şuradan merkezden gelmeyi öğreniyorum. Hayır. Antep'te.
Arkadaşlar şimdi elimde firik var. Firiği bu arada bilir misiniz bilmem, bu Maraş'a has yiyeceklerden biri. Gündüzleri olmaz, akşamları olur. Bunun kurumuş hali tarhanadır. Bu sadece yazları olur. Böyle bir yiyecek. Bunu genelde bademle, cevizle falan yiyorlar. Ve çok seviyorlar. Bizim orada bildiğimiz tarhanalardan değil. Biz çorbasını yaparız. Bu bambaşka bir şey. Ve çok güzel. Tarhana o kadar değil ama bu güzel. Şimdi size biraz Rus finolarını anlatacağım. Rus finoları evde bakmak için çok rahat. Salya problemi yok. Mesela Golden'lar su içtiği zaman her yere salyaları dökülür falan. Bizde öyle problemler yok. Bir kere bile salyasını görmedik. Havlama huyu orta. Bence çok da değil, az da değil. Yani bir isteği olduğu zaman havlıyor. Ama sürekli havlayan bir köpek de değil yani. Çok arkadaş canlısı, fazla arkadaş canlısı. Yani durmadan yoldan insanlar geçiyor ve önüne yatıyor. Beni sevin diye sevmedikleri zaman sinirleniyor. Maalesef öyle bir yanımız var. Çok oyuncu, çok yaramaz. Ama çok seviyoruz, çok alıştık. Şimdi gördüğünüz gibi etrafında dolanıyor. Şimdi Tarkan Özvardar'dan öğrendiğim bazı numaraları yapacağız. Clyde, Clyde, Clyde. Dur oğlum, beni <laughs> rezil etme, gel. Gel. Bunları böyle bir şey yok. Tarkan Özvardar öğretmedi bana. <laughs> Clyde, hey hey. Gel. Gel, gel. Gel. Ama yapmıyor. Neyse dur. <clears throat> Şu anda otur komutu verdik ona. Clyde, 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 <laughs> Clyde. Otur. Clyde, gel gel. Gel gel. Otur. Clyde. Buraya. Hey buraya. Gel gel. Clyde buraya. Buraya. Clyde. Araba gördü.
Clyde. Clyde.
Clyde. Clyde gel gel. Buraya. Clyde. Clyde gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Gel buraya. Buraya. Otur. Clyde. Clyde gel gel. Gel gel. Gel gel. Otur. Clyde. Clyde otur. Clyde. Hey hey hey. Clyde. Otur. Clyde otur. Otur. Clyde. Hey. Clyde. Şşt.
Salak.
Size video çekmeye çalışmıştık hatırlarsanız. Yıl dönümümüzü kutlayacaktık ama o gün felaketler bizi buldu. Gittiğimiz yerden başka bir giriş bulamadık tekneyle gidilen yere. Sonrasında Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ne gidelim dedik. Oraya bizi Clyde'la almadılar. Sonra oradan Döngel Mağaraları'nın oradaki bungalov evlere gittik ve orası da köpekle almadı. Netice olarak o gün hiçbir şey yapamadık ve sabah 9'dan işte akşam 6.30'a kadar hep arabada yolculuk yapar vaziyetteydik. Sonra yıl dönümümüzü hep gittiğimiz bir kafede Atakan işte bize şarkı söyledi, bana şarkı söyledi. O şekilde kutladık. Ama bir kapanış videosu çekelim dedik çünkü videolarımız hep yarım kaldı. Şu an Kahramanmaraş'taki Aliya İzzet Begoviç Parkı'ndayız. Burada köpeğimiz çok mutlu oluyor, çok güzel oynuyor. Frisbee ile oynamıyor. Yani frisbee durduğuna bakmayın yerde. Frisbee alıp bizden kaçırıyor. Yakalamacı oynuyor. Bu şekilde yine size gösteremeyeceğim Clyde'ın meziyetlerini, otur, işte kalk gibi falan şeyler yapmayacak çünkü. Bizi izlediğiniz için, eğer izlediyseniz teşekkür ederiz. Daha güzel videolar çekeceğiz. Bazı aksaklıklar yaşadığımız için bu yarım kalan 4. videomuz falan bunu atmak zorunda kaldık artık. Bayağıdır video paylaşamamıştık çünkü. Daha iyi videolar çekeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Atakan'cığım, söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Tamam. Tamam. Kendinize çok iyi bakın.
Olsun muydu?
Evet.
Boğazım ağrıyor. Hastayım.
Her zaman gibi Atakan <laughs> çok huysuz. Clyde gidiyor Atakan.
Hı?
Clyde gidiyor.
Aşkım ne yapayım ya?
Aşkım çağır da bari gelişini görsün. <laughs> Evet, bu bizim deli oğlumuz. Kendinize
Oo, boşa bak.
çok iyi bakın. <laughs>